Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da aile yapacağız. Yanımda da kardeşim var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bebek oluyorum. Kardeşim de <laughs> annem oluyor. Tam tersi olması gibi olabilirdi ama burada arkadaşlar <sighs> iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi ben sokakta anne olacağım. Yok. Sen ev al. Bekleyin.
Tamam.
Kapatıyorum.
Kızım.
Anne neredesin? Anne. Anne bir şey diyeceğim.
Hı.
Diğer anneler her çocuğun her istediğini yapıyor ama sen neden yapmıyorsun?
Çünkü sen akıllı değilsin.
Hak edersen mi alacağım?
Evet.
Of. Aa,
Al odana giy, odana giy.
niye böyle ya? Uyuma vakti mi geldi ya?
Evet, hadi hadi. Burası benim evim.
Ya anne.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Yataklar kaybolmuş.
Ya.
Yataklar kaybolmuş anne.
Ya.
Neyse.
Yes, uyuyorsan. Kızım yes. Dur istek atayım sana.
Anne uçuyorsun.
Kızım hadi ben uyuyacağım, sen de uyu. Kızım ışığını yaksana.
Ay, ışığımı kapatmayı unutmuşum. Işığı kapatayım. Oh kafam. Oh ya ben de gizli gizli abur cuburlarımı yiyeyim bari. Çünkü ben yaramazım. <laughs>
Ben az tuvalete gideyim. Burada tuvalet var zaten.
Annem mi geliyor ya? Yok yok.
Aa ben bisküvimi almamışım.
Waffle.
Aşağı ineyim.
Annem geliyor galiba. Yok ya gelmiyordur. Hop hop
Ay aşağı ineyim bari.
hop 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 hop.
Doymuşum.
Oh be. Aa, anne.
Ne yaptığını sanıyorsun? Dolaptaki her şeyi bitirdim. Bu ne?
Ya ama anne ya.
Üsttekiler gitmiş böyle.
Anne ama çok leziz.
Kızım çabuk uykuya. Çabuk çabuk. Yarın yiyeceksin onları çabuk.
Of anne ya. Çok sıkıcısın.
Işığını kapat git.
Ben ışık açıp uyuyacağım. Çok korkuyorum.
Dur bir dakika.
Ya anne.
Dur. Kapat çabuk.
Ya ama ışığımı kapatma.
Herkes bana bakacak. Denize giderken bakacak.
Ya of.
Ben yanımda uyu hadi hadi hadi.
Hayır, yanında uyumak istemiyorum ama.
Uyu. Kapıyı kilitlemiş. Çıkı çıkı çıkı. Sen kaçıyorsun. Çıkı çıkı çıkı. Kapıyı kilitlemişim.
Ya ama anne ya.
Abucu falan.
Neyse ben tuvalete gideceğim.
Gitti git. Ne yapacaksın?
Ya git anne.
Tamam söyle seni yapsın.
Burada slime yapacağım. Malzeme falan da yok ki. Iy, annemin çamaşırları.
Şuradan soframı alayım.
Buraya ben
Aşkımı alayım.
slime'ımı saklamıştım.
Elo. Elo aşkım.
Annem kimle konuşuyor?
Belki tanışırız bebeklerle. Seni çok seviyorum aşkım.
Hatta oyuncaklı slime yaptım.
Bir dakika aşkım.
Şöylece slime'ımla oynayayım. Ya anne niye geldin?
Ya kızım.
Ya anne ama ben slime yapamaz mıyım?
Hayır. Bak erkek arkadaşım benim aşkım konuş. Seni ayı. Şu sor hanım. Çöpe at ona.
Ya hayır.
Çık şimdi.
Ya çok uğraştım ama.
Ben şimdi toplamalı.
Anne ver slime'ımı.
Ha, bunu çöpe atacağım.
Anne <laughs> niye atıyorsun?
Aşağıdan atmışım. Hı.
Ya of. Her şeyimi de karışıyorsun. Neyse ben uyuyacağım. Çok uykum geldi.
Hadi. Hayır kapıyı kilitledim ya.
Uyuyacağım anne. Uyuyorum ya. Ne yapıyorsun?
Hadi uyu.
Anneciğim ben ayıcığım olmadan uyuyamıyorum. Ayıcığımı alayım hemen. Şuraya falan neredeymiş? İşte maymuşum burada. Ben maymuşumu aldım. Uyuyacağım şimdi.
Tamam.
Maymuşumu şuraya koysam ya da şuraya mı? Aa, nereye koysam?
Tamam benim ayım. Benim ayım.
Şuraya mı koysam? Anne susar mısın lütfen? Ya da şuraya mı koyayım? Yok yok şuraya koyacağım. Ya nereye koysam? <laughs> Nereye
Ya hadi kızım. Uykum gelecek.
Tamam be. Tamam ben de sana sarılırım mamuşum.
Kızım ne yapıyorsun?
Yatıyorum anne ya.
Böyle mi yatmak?
Hop anne. Tamam, mamuşumu bırakıyorum. Anne sakın perdeleri kapatma. Uyuyamıyorum.
Kapatacağım.
Anne!
He? Anniş.
Perdeleri aç. Ah, sonunda beni dinledin anne.
He? İbrahim, ben de aşkımla buluşayım. Hı. Ya bu kim?
Ne oldu anne?
Kim açtı bu ışığı?
Sabah oldu. Anne uyan, anne uyan, anne uyan, anne uyan. Anne okula gitmek istemiyorum.
Gideceksin.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Hadi gel kucağıma bir seni park.
Işıklar kapalı dursun, böyle daha güzel olur.
Kızım gel, seni parka götüreceğim.
Gerçekten mi?
Evet evet, çok güzel eğleneceğiz. Hem de Luna Park'a da gideceğiz. Hadi. He? Ama çantanı al hadi.
Çantam.
Paran var mı?
Ama çantamın içinde okulda eşyalarım var. Yok yok.
Git. Yok yok yok. Ben onları sattım.
He tamam, o zaman ben hemen giyeyim.
Artık okula gitmeyeceksin, sen büyüdün.
Yeah, okula gitmeyeceğim. Okula gitmeyeceğim. Şuraları kapatayım.
Artık o oyuncaktan kurtuldum.
Ay ışık.
Kızım hadi ben yemeği yapıyorum, sen de orada dur.
Anne dur.
Kızım ben yemeği Anne.
Ay benim çantam neredeydi? Ay odamdaydı, ne kadar şapşiyim ya ben.
Kızım.
He?
Ben yemeği yapıyorum, sen hazırlan.
Tamam.
Tamam, aldım yemeği de. Hadi götüreyim bunları. Bu kızımın. Bu da benim. Tamam kızım bitti.
Şu tavşikli çantam. İşte çok güzel.
Kızı başa.
Anne taktım çantamı, hazırım ben.
Tamam. Şimdi ay,
Yemiş nerede?
Hayır o benim kızım.
Ya anne, niye çok koydun kendine? Neyse.
Neyse sen.
No, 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 no. Benimki bitti, hadi gidelim hadi.
Dur şunu git yapayım.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Anahtar nerede?
Ben de.
Kapıyı niye kilitledin?
Dur şu yiyecekleri alayım. Heh, gidiyoruz hadi.
Neyse.
Arabayı şuradan alayım dur.
Anne arabamız da ne güzel ya. Bak.
Evet ya. Hadi ben süreceğim kızım. Hadi.
Ben nasıl süreyim anne zaten, Allah Allah.
Hadi gel. Seni güzelce gezdireyim. Anne. Sanki okula gidiyorsun. Suma.
Hı.
Anne. Anne diyeceğiz.
Hadi. Nereye gidiyoruz anne? Çok küçüğüm diye arabanın camından göremiyorum.
Az kızım. Ben okulda bir şeyimi unuttum da hadi in sen de.
Niye okula geldik? Anne hayır ya, yine mi yaptım bunu? Ya.
Gezeyim bari aşkımın yanına gideyim. Aşkım ol şimdi. Artık gizeyim. Ay.
Buraya kim böyle yazdı ya? Neyse.
Okulumu değiştirdiler de.
Ay.
Ay. Kızım heyecanlandım.
Ay ben de şurayı sileyim bari.
Ya annem hiç bana... Yok.
Bir de matematik dersi var ya.
Neyse gizli. Tamam. Şurada alayım.
Ay.
He. Bu kız olayım mı?
Öğretmen nerede kaldı ya? Aa, zil çalmasına daha 15 dakika var. Ben de yemeğimi yiyeyim bari. Niye kimse gelmedi ya? Ne alsam acaba? Kantinci abla da yok. Öğretmenim neredesiniz? Bu öğretmen nerede ya?
Tuvalet benimin arabası değil miydi?
Öğretmenim, sen kimsin?
Ya öğretmenim ya. Hatırladın mı beni?
Öğretmenim daha ders çalmasına 15 dakika var. Gidin.
Şuraya
Neyse. Neyse ben de bir şeyler yapayım bari. Şuraya paramı bırakayım bari. Cips falan alalım. Çık. Cips 35 TL ya. Mavi cips.
Zümra şimdi ben bir tane kız olacağım. Ya, neden biliyorum? Ben bir kız olacağım. Bu kızı değiştireyim ben.
Ay. Aşağı ineyim. Cipsimi bitirdim. Dur biraz daha kalın.
Ezik.
Ya sen kimsin?
Ezik ya. Popüler kızız biz. <laughs>
<laughs> Tipine bak sen. Tipine bak, tipine bak. Bu ne?
Üzülme. Ay, <laughs> bu şapkale. <laughs>
Ugh. Ben bundan uzaklaşayım bence.
Hep benim dolabım pembeymiş. Ama benim dolabım pembe değil ki. Şöyle dolabımda su şeyimi alayım.
Hani?
Aa.
Aynen pembeymiş dolabım. Çok güzel pembeymiş. Daha renkleri bilmiyorsun sen. Gel zil çalacak Allah Allah.
Dur. Ben senin arkadaşınım mı?
Zil çalıyor.
O zil mi canım?
Zil.
Heh, şuraya otur.
Ha.
Tuvalete gideyim bari.
Öğretmen izin mi verdi sana be? Allah Allah.
Benim adım Pembiş kızmış. Ya da benim adım popüler kızmış.
Of. Hayır.
Sonra da ben yiyeceğimi yiyeyim.
Arkadaşlar bölüyorum ama lütfen kanalımıza like atıp abone olur musunuz? Lütfen. Diğer videoda ismimi söyleyeceğim. Bay bay.